Merhaba, ben P D R International Eğitim ve Performans Geliştirme Danışmanı Zafer Ünver. yirmi iki yıldır satış, otuz yıldır ticaretin içindeyim ve öğrenmekten, kendimi geliştirmekten büyük keyif alıyorum. Sizlere Satışçının El Kitabı eğitiminde iletişimin temel prensiplerinden, satıştan beklentilerin evrilmesinden, hedef ve K P I'ların yapısından, kızıl okyanuslar içindeki o mavi koylardan, satışçının doğal, bazen kolaycı davranışlarından, analitik çalışma, ön hazırlık ve ustaca davranıştan, mix yönetiminden, artı bir davranış prensibi, problem çözümü, takım ruhu ve güçlü insanın yedi özelliğinin başlıklarından bahsedeceğim. Hangi sektörde olursak olalım, satış dili, satışçı anlayışı ile sizleri bilgi ve tecrübelerimizi paylaşmaya davet ediyorum. Beklerim.